Ama BOFA'da öyle bir şey de yok. Yani sattıkça satıyor. Kimin malını sattığı da vesaire de sıkıntılı işler. Bence dediğim gibi ya bu BOFA'nın bu işi ya kaldırılmalı ya da kardeşim burası algo cennetine dönmeli. üç dört tane makine ortalıkta kapışsın yani. Varlık fonu da kursun bunu. İşte ne bileyim birkaç bankayla da anlaşılsın e, yurt dışından. Onlar da getirsin bir makine kursun. BOFA tekel mi kardeşim? Buranın tekeli mi? Borsanın şeyi mi yani? Ağası bunlar mı? Bunlar değil bu borsanın ağası. Borsanın ağası yerli yatırımcı. Niye yerli yatırımcı? Çünkü lotun yüzde altmış beşi yerlide. Yani bakarsanız rakamlara yabancının takas oranını görürsünüz. Lotun büyük bir kısmı yerlide. E borsanın ağası niye bunlar gibi davranılıyor? Ben onu anlamış değilim. Ve benim buna itirazım var. Burada bir ağ olacaksa o zaman kardeşim bizim ağımız en azından yerli olsun. Bizim varlık fonumuz olsun. Ya da başka bir